Zamanın bile eğilmek zorunda kaldığı bir adamdı o. Batının tozlu yollarından Hollywood'un ışıklarına uzanan bir efsane Clint Eastwood. Yalnızlığın, sessizliğin ve gururun sinemadaki yüzüydü. Bir bakışıyla insanları susturur, bir kelimesiyle bir çağın ruhunu özetlerdi. O ne kahramandı ne de kötü adam. Sadece gerçeğin ta kendisiydi. Kovboy şapkasının gölgesinde bir filozof, bir yönetmen, bir bilge gizliydi. Her filminde adaleti ararken aslında kendi kalbini aradı. Her repliğinde hayatın acımasız adaletini anlattı. Bugün hala sinema perdesinde onun sessiz adımları yankılanıyor. Clint Eastwood yalnızca bir isim değil, zamana meydan okuyan bir hikaye.
Yeah, well, if you're the sheriff, you better get these men on the ground.
Clint Eastwood otuz bir Mayıs bin dokuz yüz otuz sabahı San Francisco'nun puslu semalarında dünyaya geldiğinde kimse onun bir gün Batı'nın son kovboyu olarak anılacağını bilmiyordu. Ruth ve Clinton Eastwood çiftinin ilk çocukları olan bu minik bebek beş kilo iki yüz gramlık ağırlığıyla hemşirelerin diline düşmüş ve koca bebek lakabını almıştı. Clint Eastwood'un çocukluğu Amerika'nın çalkantılı yıllarına denk geldi. Büyük buhranın yarattığı ekonomik belirsizlik ailesini sık sık göç etmeye zorladı. Babası bir şirkette üretim yöneticisiydi. Annesi Ruth ise zamanla I B M'de çalışmaya başlamıştı. Bu hareketli, değişken hayat küçük Clint'in içine bir gözlemci ruh yerleştirdi. Her taşınma ona yeni bir hikaye, yeni bir insan yüzü kazandırdı. Gelecekteki sinemasında sıkça görülen yalnız adam figürü işte o yıllarda kalbinin derinliklerine kazınmıştı. Çocukluk günleri Kaliforniya'nın Piedmont kasabasında geçti. Ailesi varlıklı sayılabilecek bir çevredeydi. Yüzme havuzlu bir evleri, kulüp üyelikleri, kendi arabaları vardı. Ancak Clint hiçbir zaman bu rahatlığın çocuğu olmadı. Sessiz, mesafeli, gözlemci bir delikanlıydı. Öğretmenlerinin dikkatini çekmeyen ama her şeyi dikkatle izleyen bir öğrenciydi. Ortaokuldaki yıllarında düşük notları nedeniyle yaz okuluna kalmış, okul kurallarına uymadığı için birkaç kez disiplin cezası almıştı. Bir gün okulun skorboarduna müstehcen bir öneri yazdığı için atılması istendi. Oysa bu genç Clint'in sisteme sessiz bir başkaldırısından başka bir şey değildi. Daha sonra Oakland Teknik Lisesi'ne geçti. Okulunu bin dokuz yüz kırk dokuzda tamamladı. O yıllarda çeşitli işlerde çalıştı. Can kurtaranlık yaptı. Golf sahalarında top taşıdı. Ormanda itfaiyeci olarak görev aldı. Hayatın her işinde elini kirletti. Emeğin tadını, yorgunluğun anlamını öğrendi. Belki de bu yüzden yıllar sonra yönettiği filmler hep alın teriyle yoğrulmuş karakterlerle dolacaktı. bin dokuz yüz elli birde Seattle Üniversitesi'ne kaydolmak istedi. Ancak Kore Savaşı patlak verince planları değişti. Orduya alındı.
Hayat onu kaderin ellerine bir kez daha teslim etti. Askerlik yaparken bir gün tesadüfler zinciriyle sinema tarihini değiştirecek bir olay yaşandı. Üst düzey bir subayın kızlarından biriyle flört ettiği söylentisi yayıldı. Bu küçük söylenti Clint'in dikkat çekmesine yol açtı. Kısa bir süre sonra odada çekim yapan Universal Stüdyo'nun kameralarından biri onu fark etti. Boyu, duruşu, karizmasıyla adeta film yıldızı potansiyeli taşıyordu. Kaderin cilvesiyle o dönemde bir uçak kazasından da sağ kurtuldu. Seattle'dan dönerken içinde bulunduğu bombardıman uçağının yakıtı bitti ve Point Reyes yakınlarında okyanusa düştü. Eastwood pilotla birlikte buz gibi suda kilometrelerce yüzerek karaya ulaşmayı başardı. Bu onun hayatındaki ilk mucizeydi. O andan sonra her filminde, her karakterinde ölümle yaşam arasındaki ince çizgiyi anlatmasının bir nedeni vardı. Çünkü o çizgiyi bir kez de kendisi geçmişti. bin dokuz yüz elli üçte ordudan terhis olduktan sonra elinde hiçbir şey yoktu. Ama içinde büyük bir kararlılık vardı. Tek istediği kalabalıkların içinde kaybolmamak, hayatına anlam katmaktı. O sırada tesadüfen karşısına çıkan bir fırsat onu Hollywood'un kapısına götürdü. Tanıştığı birinin sayesinde Universal Stüdyolarına girdi. Orada tanıştığı kameraman Irving Glassberg sayesinde yönetmen Arthur Lubin'e yönlendirildi. Lubin uzun boylu, sert çeneli bu genç adamda bir potansiyel gördü. Ama oyunculuğunu amatör buldu. Yine de ona bir şans verdi. Haftalık yüz dolar maaşla küçük roller alacaktı ve böylece Eastwood'un sinema yolculuğu başlamış oldu. İlk zamanlar zor geçti. Repliklerini düzgün söyleyemiyor, yönetmenler tarafından sık sık eleştiriliyordu. Ancak o dönemde kazandığı en önemli şey sabırdı. Six Bridge the Cross, Revenge of the Creature ve Tarantula gibi filmlerde görünse de hiçbirinde adı afişte yer almadı. Fakat o pes etmedi. Kamera önünde her saniye bir ders gibiydi onun için. bin dokuz yüz elli sekize gelindiğinde nihayet şeytanın bacağını da kırdı. C B S'in western dizisi Rawhide'da Rowdy Yates rolünü aldı. Bu dizi hem Eastwood'un kaderini hem de Hollywood'un batı sinemasını değiştirecekti. O sırada neredeyse otuz yaşındaydı ve oynadığı karakterden çok daha gençti. Rowdy saf, heyecanlı, toy bir kovboydu. Ama Clint onu karanlık, içine kapanık bir karakter haline getirdi. Setlerde haftada altı gün, günde on iki saat çalıştı. Gün geldi yönetmenlerle çatıştı. Gün geldi senaryolara müdahale etti. Çünkü o artık sadece bir aktör değil, doğmakta olan bir sanatçıydı. Rawhide birkaç yıl içinde Amerikan televizyonlarının en çok izlenen dizilerinden biri haline geldi. Clint Eastwood'un yüzü milyonların evine girdi. Ama o şöhreti değil, sinemayı istiyordu. Dizide çektiği birkaç fragmanla ilk kez yönetmenliğin tadına baktı. bin dokuz yüz altmış beşte Rawhide sona erdiğinde Clint artık hazırdı. Dünyanın kendisini tanımasını sağlayacak rolü bekliyordu.
Dizi setlerinde harcanan yıllar Clint Eastwood'a çok şey öğretmişti. Kameranın ritmini, ışığın yüzle dansını, sessizliğin gücünü. Fakat o dönemin Hollywood'u için Eastwood fazla tuhaftı. Ayrıca fazla uzun, fazla soğukkanlı, fazla sessizdi. Tam da bu sırada kader bir kez daha kapısını çaldı. bin dokuz yüz altmış üç sonbaharında Rawhide'daki rol arkadaşı Eric Fleming'e bir teklif geldi. İspanya'da çekilecek düşük bütçeli bir İtalyan western filmi. Fleming teklifi küçümseyip reddetti. Ama yönetmen Sergio Leone başka bir isim arıyordu. İtalyan yapımcılar Amerikan westernlerinin kapılarını yıkacak yeni bir yüz, yeni bir kahraman istiyordu. Richard Harrison adında bir aktör Sergio'ya Clint Eastwood'un adını verdi. Kovboyluğu sahici, bakışı keskin, konuşması az demişti. Sergio o an kararını verdi. Eastwood teklifi duyduğunda önce tereddüt etti. Hollywood'un alışık olmadığı bir coğrafyada bilinmeyen bir yönetmenle çalışmak riskliydi. Clint o yıllarda yaşlı kadınları ve köpekleri seven adamı oynamaktan yorulmuştu ve bir kahraman olmaya karar verdi. Böylece İsimsiz Adam doğdu. bin dokuz yüz altmış dört yapımı Bir Avuç Dolar, western sinemasında bir devrimdi. Clint Eastwood'un yüzündeki donuk ifade, ağzından sarkan puro, tozlu pançosu ve birkaç kelimelik diyaloglarıyla şekillenen bu karakter artık bir insan değil, bir mit, bir arketipti. Sergio'nun kamerası klasik Amerikan westernlerinden farklı olarak kanı, çamuru, teri ve yalnızlığı gösteriyordu. Artık Batı, kahramanların değil hayatta kalmaya çalışanların yeriydi ve o yeni dünyanın simgesi Clint Eastwood'tu. Bu film Avrupa'da patlama yaptı. Amerika henüz farkında olmasa da İtalya'da Clint Eastwood adı sinema salonlarını dolduruyordu. İnsanlar onun sessizliğinde adaleti kendince sağlayan bir figür gördüler. Bir avuç dolar, on beş bin dolarlık mütevazı bir ücretle oynadığı film olmasına rağmen Clint Eastwood'u uluslararası arenaya taşıdı. Sergio Leone ile ilişkisi büyülüydü. Aralarında neredeyse hiç diyalog yoktu ama birbirlerini anlayabiliyorlardı. Eastwood'un karakterine kattığı o az konuş, çok hissettir tavrı Sergio'nun sinemasına yeni bir ruh kazandırdı. Sergio daha sonra şöyle diyecekti: "Bana bir aktör değil bir maske lazımdı." Clint'in iki tane yüz ifadesi vardı. Biri şapkayla, diğeri şapkasız. Bu alaycı söz aslında bir övgüydü. Çünkü Eastwood'un yüzü artık bir kelimeye bile ihtiyaç bırakmıyordu. Ardından For a Few Dollars More filmi geldi. Film ilkinden daha büyük bir başarı yakaladı. Eastwood'un canlandırdığı gizemli ödül avcısı, insanlığın karanlık yanını yansıtan bir kahramana dönüşmüştü. Her kurşun atışı bir yasayı değil kendi vicdanını temsil ediyordu. Sergio'nun İtalya'sında çekilen bu filmler Amerikan sinemasına meydan okuyor, Batı'nın ruhunu Avrupa'dan yeniden tanımlıyordu. bin dokuz yüz altmış altıda İyi, Kötü ve Çirkin filmi geldi. Bu film yalnızca bir western değil bir destandı. Clint Eastwood iyiyi, Lee Van Cleef kötüyü, Al Wallace ise çirkini oynuyordu. Üç adam Amerikan İç Savaşı'nın ortasında bir mezarlığa gömülü altınların peşindeydi. Sergio'nun vizyonu, Ennio Morricone'nin tüyleri diken diken eden müzikleriyle birleşince sinema tarihinin en unutulmaz sahneleri doğdu. Finaldeki o üçlü düello sahnesi, rüzgarın uğultusu, yüzlerdeki ter, yavaşça çekilen tabancalar sinemanın görsel dilinde bir dönüm noktasıydı. Eastwood o anı yıllar sonra şöyle anlatmıştı. O sahnede konuşmak istemedim. Sadece bakışlarla anlatmak istedim. Çünkü bazen sessizlik en güçlü replik olur. İyi, Kötü ve Çirkin Amerika'da bin dokuz yüz altmış yedide vizyona girdiğinde eleştirmenler ilk başta hiç anlam veremedi. Bazıları bu filmi aptalca buldu. Bazıları ise ahlaki açıdan belirsiz dedi. Fakat halk filmi bağrına bastı. Filmin kirli, kanlı ama gerçek atmosferi klasik western'in parlak mitolojisini yerle bir ediyordu. Bu film Hollywood'un steril kahramanlarını kenara itti. Yerlerine yalnız, ketum ve kural tanımaz adamları getirdi. Clint Eastwood artık erkeğin sessiz halinin yüzüydü. Onun karakterleri konuşmazdı ama bakışlarıyla dünyayı yargılardı. bin dokuz yüz altmış sekizde Hank M. Hike geldiğinde Eastwood kendi prodüksiyon şirketi Malpaso Production'ı kurmuştu. Artık başkalarının filmlerinde rol almakla yetinmeyecek, kendi hikayelerini satacaktı. Hank M. Hike'la Hollywood'a güçlü bir dönüş yaptı. Linç edilip ölümden dönen bir adamın adalet arayışını anlatan bu film aslında Eastwood'un da kendi kariyerindeki intikamını temsil ediyordu. Artık o İtalya'dan gelen bir misafir değil, Hollywood'un yeni kralıydı. Aynı yıl Coogan's Bluff geldi. Don Siegel'la ilk kez çalıştı. Bu işbirliği daha sonra efsane Kirli Harry serisine dönüşecekti. Siegel'ın sert yönetim tarzı Eastwood'un oyunculuk disiplinine mükemmel uyuyordu. İkisi arasında sessiz bir anlaşma vardı. Basit konuş, derin oyna. bin dokuz yüz altmışların sonu geldiğinde Eastwood artık dünya çapında bir fenomendi. Ama onun için şöhret sadece bir araçtı. O sinemada sonsuzluğu arıyordu. Sergio ile yolları ayrılmış, kendi filmlerini yönetme fikrini aklının bir köşesine koymuştu. Tozlu İspanya çöllerinde başlayan bu serüven Hollywood'un kalbine kadar uzanmıştı. Ve artık kimse Clint Eastwood kim diye sormuyordu. Çünkü herkes biliyordu. O sinemanın son kovboyuydu.
All this talk about Lenny Raven. Is that really why you're so mad?
bin dokuz yüz altmışların sonunda Hollywood değişiyordu. Eski kahramanlar gözden düşmüş, genç kuşak yönetmenler cesur hikayelerle sinemayı yeniden inşa etmeye başlamıştı. O dönemde Clint Eastwood bu geçişin ortasında duruyordu. Ne tam olarak eski döneme aitti ne de yeni neslin çocuğuydu. Yani kimsenin dolduramayacağı bir boşluğu dolduruyordu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılı Eastwood için bir dönüm noktasıydı. Uzun zamandır birlikte çalıştığı Don Siegel ona sert bir polisiye hikayesinden söz etti. Filmin adı Dirty Harry'ydi. Senaryoda Harry Callahan adında bir polis vardı. Kurallara inanmayan, adaleti kendi yöntemleriyle sağlayan bir adam. Bu karakter sistemin yozlaşmasına karşı bir başkaldırıydı. Eastwood senaryoyu okuduğunda bu adamı kendi ruhunda gördü.
Harry Callahan onun gibi inatçı, ketum, adalet duygusuna saplantılıydı. Eastwood karaktere kendi varlığını kattı. Soğukkanlılığı, kararlılığı, o meşhur ölüm sessizliğini ve ortaya sinema tarihinin en unutulmaz karakterlerinden biri çıktı. "Kendini şanslı hissediyor musun serseri?" repliği sinema tarihine altın harflerle kazındı.
Well, do you, punk?
Bu replik yalnızca bir tehdit değil, adaletin kaybolduğu bir dünyada bireysel gücün yankısıydı. Dirty Harry yalnızca bir film değildi, bir toplumsal fenomendi. Kimileri filmi faşist buldu, kimileri ise kahramanca ama herkes kabul etti. Clint Eastwood bir çağın ruhunu yakalamıştı. O yılın sonunda film Amerika'da yirmi iki milyon dolar kazandı. O dönem için devasa bir rakamdı. Clint Eastwood da en çok para kazandıran yıldızlar listesine girdi. Hatta birinci sıradaydı. Aynı yıl kendi filmini yönetme cesaretini gösterdi. Play Misty For Me. Monterey sahillerinde geçen bu psikolojik gerilim bir caz D J ile takıntılı bir kadının karanlık hikayesini anlatıyordu. Film hem ticari hem eleştirel başarı kazandı. bin dokuz yüz yetmişler boyunca Eastwood'un filmografisi, yalnız adamın adalet arayışı temasının etrafında şekillendi. High Plains Drifter, bir kasabaya gelen gizemli yabancının öyküsünü anlatıyordu. Hem western geleceğine hem de doğaüstü unsurlara göndermeler taşıyordu. The Outlaw Josey Wales filmi ise Eastwood'un yönetmen olarak olgunlaşmasının simgesiydi. Amerikan İç Savaşı sonrasında ailesini kaybeden bir gerillanın hikayesi aslında Eastwood'un Amerika'ya yazdığı bir mektuptu. Roger Ebert bu filmi Amerikan tarihinin vicdanı olarak nitelendirdi. Karakter Josey Wales, intikamın ötesinde bir şey anlatıyordu. Bir ulusun parçalanmış onurunu. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına gelindiğinde Eastwood risk almaktan korkmadı. Every Which Way But Loose filmiyle hayranlarını çok şaşırttı. Bir kamyon şoförü yanındaki orangutan Slide'la Amerika'yı dolaşan bir sokak dövüşçüsünü oynuyordu. Eleştirmenler filmi küçümsese de halk delicesine sevmişti. bin dokuz yüz yetmiş sekizin en çok hasılat yapan ikinci filmi oldu. Sonraki yıl Escape from Alcatraz geldi. Don Siegel'la son işbirliğiydi. Gerçek bir kaçış hikayesine dayanan film, Eastwood'un minimalist oyunculuğunun zirvesiydi. Sessizlik burada yeniden bir silah gibiydi. Eastwood seksenlere artık bir yaşayan efsane olarak girdi. Sert, duygusuz bir kahraman imajının altındaki insani kırılganlığını Bronco Billy gibi daha sıcak filmlerle göstermeye başladı. Any Which Way You Can filmi ise önceki komedinin devamıydı ve büyük bir gişe başarısı kazandı. Artık Eastwood sadece western ve aksiyonun değil, eğlencenin de yüzüydü. bin dokuz yüz seksen ikide Honky Tonk Man geldi. Tüberkülozlu bir country şarkıcısının hikayesini anlattı. Film, ölüm ve müzik arasındaki melankolik bağı derinlemesine işledi. Eleştirmenler filmi John Ford'un The Grapes of Wrath'ine benzetti. Ardından Firefox geldi. Soğuk savaş temalı bir casus gerilimi. Yüksek bütçesiyle Eastwood'un o güne kadar çektiği en büyük prodüksiyondu. bin dokuz yüz seksen üçte Sudden Impact'le Kirli Harry geri döndü. Bu filmdeki Make My Day repliği sinema tarihine geçti. Hatta Başkan Ronald Reagan bile bu sözü kampanyasında kullandı. Clint Eastwood western sinemasına biraz ara vermişti. bin dokuz yüz seksen beşte Pale Rider'la western'e geri döndü. Bu filmdeki karakter hem bir vaiz hem de ölümün simgesiydi. Sonrasında gelen Heartbreak Ridge, Ve Deadpool'la Eastwood hem askeri disiplini hem Kirli Harry mitini son kez selamladı. Heartbreak Ridge'de bir deniz topçu çavuşunu canlandırdı. Sert ama kalbinde onur taşıyan bir adamdı. Bu film Amerikan ordusunun bile saygısını kazandı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Clint Eastwood'un sinemadaki yeri tartışılmazdı. Ama o zirvede olmasına rağmen hala doymamıştı. Çünkü onun için başarı bir varış noktası değil, bitmeyen bir yolculuktu. bin dokuz yüz doksanlarla birlikte sessiz kovboy artık atını bir kenara bıraktı ve kamerasını insan ruhunun derinliklerine çevirdi. bin dokuz yüz doksan ikide muhteşem bir film olan Unforgiven'ı yaptı. Clint Eastwood artık altmışına yaklaşmış, yüzündeki çizgiler birer hayat hikayesine dönüşmüştü ve Unforgiven filmiyle sinema tarihine bir kez daha yön verdi. Bu sadece bir film değildi. Bir yaşamın, bir türün, bir dönemin özeti gibiydi. Filmde Eastwood, eskiden acımasız bir kanun kaçağı olan William Munny karakterini canlandırıyordu. Yıllar önce ailesini kaybetmiş, vicdanının sessizliğinde çürüyen bir adamdı. Bu hikaye sadece geçmişteki şiddetle yüzleşen bir silahşörün değil, aynı zamanda kendi gençliğinin gölgesiyle hesaplaşan bir aktörün öyküsüydü. Eastwood bu filmi aslında bin dokuz yüz yetmişlerde yapmak istemişti. Ama senaryoyu eline aldığında şöyle demişti: Bu adamı oynamak için yaşlanmam gerekiyor. Ve tam on altı yıl sonra doğru zamanda, doğru yaşta ve doğru ruh haliyle kameranın karşısına geçti. Film dokuz dalda Oscar'a aday gösterildi ve dört ödül kazandı. En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi yardımcı erkek oyuncu ve en iyi kurgu. New York Times eleştirmeni Vincent Canby, Eastwood için şunu yazmıştı: Yıllar onu yumuşatamadı. Aksine vahşi bir doğa gücü kazandırdı. bin dokuz yüz doksanların ortasından sonra Eastwood artık aksiyonun değil duygunun yönetmeniydi. Bu yeni yapısını The Bridge of Madison County ile kanıtladı. Film sıradan bir ev kadınıyla gezgin bir fotoğrafçının yasak aşkını anlatıyordu. Meryl Streep'le başrolü paylaştığı bu filmde Eastwood kendi sertliğini tamamen geride bırakmış, yerine zarafet, incelik ve hüznü koymuştu. Eleştirmen Roger Ebert şöyle yazmıştı: Clint ve Mary bir büyü yapıyordu. O büyü orta yaşın getirdiği olgun aşktan doğuyordu. Bu film Eastwood sinemasında bir kırılma anıydı. O artık silahların adamı değil, duyguların adamıydı. iki binlerin başında yönetmenlikteki ustalığını bir kez daha kanıtladı. Mystic River filmi, çocukluk travmalarının karanlığında kaybolan üç arkadaşın hikayesini anlatıyordu. Sean Penn ve Tim Robbins'in olağanüstü performanslarıyla film, modern Amerikan trajedisinin zirvesine oturdu. Eastwood filmin müziğini de kendi besteledi. Sade ve hüzünlü piyano notalarıyla karakterin iç dünyasını anlattı. Ve sonra iki bin dört geldi. Clint Eastwood, Milyon Dolarlık Bebek filmiyle bir kez daha sinemayı susturuverdi. Hilary Swank'ın oynadığı Maggie karakteri, boks dünyasında tutunmaya çalışan bir kadındı. Eastwood onu eğiten, yaşlı, yorgun ama merhametli bir antrenörü canlandırdı. Film, ölüm, yalnızlık ve inanç üzerine bir meditasyon gibiydi.
Son sahnede Frankie'nin Maggie'ye yaptığı veda, sinema tarihinin en duygusal anılarından biri olarak tarihe geçti. O yıl Milyon Dolarlık Bebek filmi dört Oscar kazandı. En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu ve en iyi yardımcı erkek oyuncu. Clint Eastwood yetmiş dört yaşında bir kez daha Oscar sahnesindeydi. Sözleri kısaydı ama anlamı büyüktü. Bir ömür boyunca sessiz kaldım. Bazen sessizlik bir teşekkürün en samimi halidir, demişti. iki bin altı yılda hareketli geçti onun için. Flags of Our Fathers ve Letters from Iwo Jima ile Hollywood'u ve dünyayı yeniden şaşırttı. Flags of Our Fathers, Amerikan askerlerinin kahramanlık miti, Letters from Iwo Jima ise Japon askerlerinin insani yüzüydü. İki filmde aynı savaşın iki tarafını aynı yönetmenin vicdanıyla anlattı. Eastwood Hollywood'un ezberini bozdu. Düşman yoktur, sadece acı vardır diyordu adeta. Özellikle Letters from Iwo Jima, Japonca çekilmiş bir Amerikan filmi olarak sinema tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir deneyimdi. Bu yapım en iyi film ve en iyi yönetmen dallarında Oscar'a aday gösterildi. Artık kimse onun sadece bir kovboy olduğunu söyleyemezdi. Eastwood kültürler arası vicdan haline gelmişti. iki bin sekiz yılında yani yetmiş sekiz yaşındayken Clint Eastwood, Gran Torino ve Beyond filmleriyle bir kez daha kamera önüne geçti. Gran Torino adeta onun kendi hayatının yankısıydı. Savaş gazisi Walt Kowalski yalnız bir adamdı. Komşuları göçmen, dünya artık yabancıydı. Ama o içindeki ön yargılara rağmen vicdanının sesini dinledi. Film boyunca sessiz, sert ve içe kapanık bir adam görürüz. Ta ki final sahnesine kadar. Eastwood karakterinin ölümünde bile onur bırakır. Bir eleştirmen filmi şöyle anlatır. Gran Torino bir adamın ölmeden önce kendi gölgesini affetme hikayesidir. Bu film Eastwood'un oyunculuğa vedası gibi hissettirdi. Ama hiçbir zaman gerçekten veda etmedi. iki bin dokuzda Invictus'u yönetti. Nelson Mandela'nın hikayesini Morgan Freeman'ın büyüleyici performansıyla anlattı. Film, adalet ve affetmenin sinemadaki en asil anlatımlarından biri oldu. iki binlerin sonunda Clint Eastwood sinema tarihinin yaşayan bir vicdanı haline gelmişti. Onun adını duyan herkesin aklına tek kelime geliyordu: saygı. iki bin yılında Venedik Film Festivali'nde Altın Aslan Yaşam Boyu Başarı Ödülü, iki bin yedide Fransa'dan Onur Lejyon Nişanı ve dört Akademi Ödülü aldı. Ama bunların hiçbirini konuşmayı sevmedi. Bir gazeteci bir gün ona, Sayın Eastwood, tüm zamanların en büyük yönetmenlerinden biri oldunuz. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye sorduğunda o meşhur gülümsemesiyle sadece şunu söyledi. Ben sadece işimi yapıyorum. Geri kalanını tarih halleder. İşte o tarih çoktan karar vermişti ve Clint Eastwood sinemanın yaşayan hafızası olmuştu. Zaman herkes için aynı acımasızlıkta akar ama bazı insanlar o akışın içinde kaybolmaz, zamana şekil verir. Clint Eastwood seksenine yaklaşırken bile bitmiş kelimesine meydan okuyan o nadir insanlardandı. Sinemayı sadece bir meslek olarak değil, bir varlık biçimi olarak yaşıyordu. iki bin on dört yılında Clint Eastwood yeniden bir başyapıtla döndü. American Sniper filmiyle Amerikalı keskin nişancı Chris Kyle'ın gerçek hikayesini anlattı. Film, kahramanlıkla travma arasındaki çizgide yürüyen bir adamın iç hesaplaşmasıydı. Bradley Cooper'ın muazzam performansıyla hayat bulan Kyle karakteri bir yandan vatanı için savaşıyor, diğer yandan vicdanıyla boğuşuyordu. Eastwood savaşın ihtişamını değil, sessiz utancını anlattı. Bu yapım adeta izleyiciyi sarsan bir ayna gibiydi. Bir yanda vatanseverlik, diğer yanda insanlık yer alıyordu. American Sniper altı dalda Oscar'a aday oldu ve beş yüz milyon doları aşan gişe hasılatıyla Eastwood'un kariyerinin en büyük ticari başarısı haline geldi. Ama o yine her zamanki gibi mütevazıydı. Bir röportajında şöyle dedi: "Ben kahramanları değil, insanların içindeki sessiz çatışmayı anlatıyorum." İşte bu söz onun sinema felsefesini özetliyordu. iki bin on altıda Tom Hanks'in başrolünde olduğu Sully ile bir kez daha gerçek insan hikayelerine yöneldi. Film, Hudson Nehri'nde zorunlu iniş yapan pilot Chesley Sullenberger'ın trajik ve etkileyici hikayesini anlatıyordu. Eastwood bu filmde kahramanlığın ötesinde bir şey arıyordu. Sanki bizlere insanın karar anındaki yalnızlığını anlatmak istiyordu. Sinemasında artık patlamalar, kurşun sesleri, kovboy düelloları yoktu. Yerine iç sesler, yavaş çekilmiş bakışlar ve ahşap bir sandalyeye oturmuş yaşlı bir adamın yorgun nefesleri gelmişti. iki bin on sekizde yeni bir filme imza attı. doksan yaşına merdiven dayamış bir adamın tesadüfen uyuşturucu kuryesi haline gelmesini anlatıyordu. Ama film bir suç hikayesi değil, bir yüzleşmeydi. Yaşlı bir adamın nerede hata yaptım sorusuydu. Eastwood bu filmi hem yönetti hem de oynadı. Kameranın önündeki yüz artık kırışıklıklarla doluydu. Ama o kırışıklıklar yetmiş yıllık bir kariyerin haritası gibiydi. Bir sahnede karakteri şöyle diyordu: "Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez ama bazı yollar ömür boyu hatırlanır." İzleyici bu repliği duyduğunda onun aslında kendi hayatına seslendiğini biliyordu. Son yapımı bir filmden çok bir veda mektubu gibiydi. Ama Clint Eastwood gibi bir adam asla gerçekten veda etmezdi. iki bin yirmi birde doksan bir yaşındaki Eastwood, Cry Macho filmiyle bir kez daha kameranın arkasına geçti ve başrolü üstlendi. Film, yaşlı bir at eğitmeninin genç bir çocuğu Meksika'dan Amerika'ya götürme hikayesini anlatıyordu. Eastwood artık kahraman değil, bilge bir rehberdi. Bu filmdeki her sahne sanki geçmişteki karakteriyle vedalaşma gibiydi. Yıllar önce bir avuç dolarda atının sırtında sonsuzluğa giden adam, şimdi aynı yolda bir kez daha ilerliyordu. Ama bu kez sessiz, huzurlu, kabullenmiş bir halde. Cry Macho sadece bir film değil, bir özür, bir dua, bir teşekkürdü. O Amerikan sinemasının en büyük sessiz kahramanı olarak başladığı yolculuğunu bilge bir keşiş olarak tamamlıyordu. Şimdilerde Clint Eastwood doksanlarını çoktan aşmış durumda. Çoğu insan bu yaşta emekliliğin keyfini çıkarırken o hala film setlerindeydi. Sabahın erken saatlerinde senaryosunu not alıyor, ışıkların yerini kontrol ediyordu. Onun için sinema nefes almak gibi doğal bir ihtiyaçtı. iki binlerin yeni kuşak yönetmenleri Christopher Nolan, Michael Haneke, Tim Burton ve Quentin Tarantino gibi isimler ona her zaman saygı duyuyor ve onu sessiz dev olarak tanımlıyordu. Tarantino bir röportajında şöyle demişti: "Clint Eastwood'un her karesi film çekmenin kutsal bir eylem olduğunu hatırlatır."
Clint Eastwood artık Western'den çoktan uzaklaşmış olsa da ruhu hala o tozlu çöllerde dolaşıyor. Onun kovboyları atları bırakmış olsalar bile adalet duygularını asla bırakmadılar. Hollywood'daki genç oyuncular hala ona Bay Eastwood diye hitap ediyor. Setlerde hala dakik, hala sessiz, hala kararlı ve hala her planında o meşhur bakış var. Söze gerek yok, sadece hisset bakışı. Clint Eastwood'un mirası sadece ödüllerde, gişelerde, filmlerde değil bir duruşta saklıydı. Kahramanlarını hep kusurlarıyla sevdik. Çünkü o da insan olmanın kusurlu güzelliğini anlattı. Onun filmlerinde iyilik ve kötülük birbirinden ayrılmazdı. Tıpkı hayat gibi. O western'in yalnız adamını, şehrin sert polisini, yaşlı adamın bilgeliğini ve savaşçının pişmanlığını aynı bedende yaşattı. Her filminde bir Amerikan hikayesi ama her hikayede evrensel bir insan gerçeği vardı. Bugün sinema tarihine baktığımızda orada bir silüet görüyoruz. Tozlu bir yolun sonunda güneşin batışına doğru ağır ağır yürüyen bir adam. Omzunda geçmişin ağırlığı, yüzünde yorgun bir huzur ve rüzgarla birlikte yankılanan o kadim sessizlik. İşte o silüet Clint Eastwood'dur. Amerika'nın vicdanı, Batı'nın son kovboyu, sinemanın sonsuzluğu. O hiçbir zaman sadece oynayan bir adam olmadı. O sinemanın ta kendisi oldu.